Falan istemiyorum. Çok bambaşka yerlere e, gitmiş o konu. Ya ben kimseden ne e, nasıl derler, ne Ahmet abi ne Ferit abi gelip bana hiçbir şey demedi bu konular hakkında. E, zaten Ahmet abi Ebo ile bir problem yaşadığı zaman gelip benim yayınımı normal bir şekilde takılıp ediyorduk. Ferit abi de aynı şekilde. Hani bir cephe alma falan yok. E, bazı olayların nasıl derler bir istatistik kavgasının üzerine ben de artık bana da bir şey gelince orada bir kendi açımdan olan bir yanlış bir mevzuyu anlattım. Ee, bana göre doğru değildi. Ee, bunu anlattım. Bambaşka bir konuya gitti. Yok işte paylaşmış. Ben Tarık'ı ondan sonra falan takip etmişim falan. Öyle bir şey de yok. Yani ben Tarık'la zaten takipleşiyordum. Çocukla konuşuyordum da. Hatta ben nasıl derler? Çocuğa on yedi yaşında bir çocuk bu o Tarık. Nasıl derler? Bir şeyle alakalı video çekiyordu. Ben diyordum dikkat et diyordum yani oğlum. O çocuk yani sonuç olarak beni izliyor ediyor. Beni seviyormuş da. Ben de dikkat ediyorum. Yani bir büyüğü olarak bir dikkat et diyordum her konuda. Ama işte yok onu ben ondan sonra takip etmişim, böyle yapmışım falan demişim. Öyle bir olay da yok. Yani çok garip. Daha da demi, dediğim gibi bu konu üzerinde de konuşmak istemiyorum. Ben bunu hiçbir şekilde yayınlarıma da yansıtmadım ya da kitlemin de gazına gelmedim. Ya kitlemin gazına gelsem yayında bas bas bağırıp hep birlikte o zaman linçlerdik de yani. Öyle bir yapım da hiçbir zaman olmadı. Zaten özelden konuştuk, hallettik. Ee, ama ben işte kitlemi arkama almışım, öyle yapmışım. Kitlemin gazına gelmişim. Yani iyi ki gelmemişim kitlemin gazına. Hani öyle söyleyeyim yani. Kitlemin gazına gelsem bence çok bambaşka bir şey olurdu yani. Çok bambaşka bir olay olurdu. <coughs> Olaylar karışık arkadaşlar. Olaylar son zamanlarda, son iki üç aydır gerçekten artık yani yayın anlamında harbiden bu mevzuların ben konuşulmasının gerek olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bunlar özelde konuşulur, halledilir. Bir yerlere yansıtılmaz. Bir kişi, iki kişi arasındaki problem üçüncü kişiyi ilgilendirmez. Her zaman benim düşüncem budur. Büyüğüme her zaman saygımı gösteririm. Ama bazı büyüklerim saygıyı hak etmez zaten zamanla, onları da biliyorsunuz. Onlara gereken cevabı verilmesi lazım olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde onların da nasıl derler ee, gerçekten